Нефть. Официальное моторное масло сборной России по футболу.
Hakan, ikinci yarıdaki güzel oyun için tebrik ederim. Ama 1-1 biten bir karşılaşma oldu. Önce mücadeleyi değerlendirelim.
Ya kendi yaptığımız hatadan gol yedik ilk yarı. Yemememiz gerekiyor. Ama ona rağmen hiç oyundan kopmadık. İkinci yarı daha iyi oyuna girdik. Tabii Cengiz'in girmesiyle daha etkili olduk. Hocanın değişiklikleri çok iyi oldu ofansif anlamda. Önemli olan burada kaybetmemekti. Hala kendimize güveniyoruz. Daha şansımız var. Önümüzdeki maçı da %100 yenmeliyiz.
Sırbistan maçı artık tam anlamıyla final diyebilir miyiz Hakan?
Yani hemen hemen diyebiliriz, evet. Ama ikinci yarıdan çok şeyler yanımıza Türkiye getirebiliriz tabii ki. Çok iyi oynadık çünkü ikinci yarı hiç pes etmedik. Arkada da çok iyi durduk. Bu mücadeleyi inşallah öteki maçta da yine gösteririz.
Peki, çok teşekkürler Hakan.
Sağ ol.
Cengiz, sana dönmek istiyorum. Yani buradan ah bir tanesi girse diye çok bağırdık. İkinci yarı senin oyuna girmenle oyunun kaderi değişti, rengi değişti. Sen mücadeleyi nasıl değerlendireceksin?
Sonradan oyuna girdiğim için, takım arkadaşlarıma katkı sağladığım için çok mutluyum. Bence 3 puanı elimizden kaçırdık. Çünkü ikinci yarı neredeyse 3 dakikada bir pozisyona girdik ve çok iyi top oynadık. Hatta son dakikalarda Zeki'nin %100'lük kaçırdığı bir gol pozisyonu vardı. Onu atsaydık galibiyetle evimize dönecektik. Türkiye'mize, taraftarımıza, ülkemize 3 puanı getirecektik ve onlara armağan etmek istiyorduk. Hele bugünlerde çok istiyorduk bunu. Dediğim gibi ikinci yarı bence oyun tam anlamıyla tersine çevirdik. Sürekli pozisyonlara girdik. Ben 3 puanı kaçırdığımız için çok üzgünüm aslında ama olsun, burada kaybetmemek de çok önemliydi. Artık önümüzde Sırbistan maçı var. Sırbistan maçını %100 kazanmak istiyoruz.